Etrafına bakıyor. Bütün askerleri telef olmuş. Suya kapılmış gitmiş. Kendisi de ölecek. Ve o son anda yapmış olduğu tövbeyi Cenab-ı Hak kabul etmiyor. O son anda yapmış olduğu imanı kabul etmiyor. Ve netice itibarıyla ayet-i kerimede de zaten belirtiyor Cenab-ı Hak. Seni aleme ibret yapacağım. Ki aleme ibret olmuş şu an. Yani bütün dünya görüyor, izliyor. O müzeye gidenler de görüyor. Haricen zaten bunun görselleri, belgeselleri piyasada dolu. İsteyen girip bakabilir yani. Firavun son anda iman etmiş. Ya Rabbi demiş, ben Rab değilim. Musa Aleyhisselam'ın Rabbi Rab'dir, hakiki Rab odur demiş, secdeye kapanmış. Secdeye kapanmış vaziyette onun cesedi şu an orada müzede sergileniyor. Ve hiçbir koruma malzemesi de yok, bir cam mekanın içinde. Cenab-ı Hak onu öyle bir hale getirmiş ki salamura yapmış, salamura. Hani biz salamura yapıyoruz ya, tuza basıyoruz. Hani yapraklar var ya, üzüm yaprakları dolma yapmak için. Aynı onun gibi Cenab-ı Hak Kızıldeniz'in suyunda o Firavun'u, tanrılık iddiasında bulunan, ilahlık iddiasında bulunan Firavun'u Cenab-ı Hak salamura yapmış. Dünyanın en tuzlu denizi, en tuzlu suyu Kızıldeniz'dir. Binde bir oranında mı ne diyorlardı benim aklımda kaldığı kadarıyla. Öyle bir tuz oranı var. Ve o tuzuna biliyorsunuz tuzun özelliği, özellikle et maddesi denilen maddeyi tuzlarsan kokmasını engeller. Muhafazasını uzun süreli sağlar. Ve o da tabii ki o Kızıldeniz'de kaç bin sene kaldı bilmiyoruz. Yani bundan ne kadar evvel çıkarıldı? İşte bir 80-100 sene önce mi ne çıkarıldı onun cenazesi oradan? O zamana kadar adam 3000 sene Kızıldeniz'de salamura tuza yatmış vaziyette o denizin bütün tuzu onun bütün vücuduna, hücrelerine kadar ne etmiş? Nüfuz etmiş. Ve bozulmuyor yani, şu an bozulmaz vaziyette. Etiyle, saçıyla, tırnağıyla beraber duruyor. İşte böyle imanı da, böyle tövbeyi de Cenab-ı Hak kabul etmiyor. Yani son anda artık tünelin ucu görünmüş. Azrail sana ele diyor, gel gel diyor. Tamam, senin vaden doldu bu dünyada. Hadi gidiyoruz diyor. Sen onu gördükten sonra sen ne kadar tövbe edersen et. O tövbeyi Cenab-ı Hak kabul etmiyor. O durumda sen iman edersen ettiğin o imanı da kabul etmiyor Cenab-ı Hak. İlla ki elin ayağını tutarken, bu dünyada yaşarken, aklın başındayken tövbe edeceksin. Aklın başındayken iman edeceksin. Yoksa onun haricindeki hiçbir tövbeyi ve imanı Cenab-ı Hak kabul etmiyor. Bunu da zaten bu Firavun'un bu kıssasında Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bizlere bildiriyor. Evet, ezan da okunmaya başladı. Toparlayalım, kapatalım inşallah.
Okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bizleri doğru olmamızı, doğru sözlü olmamızı, sözümüze sadık olmamızı, yalandan uzak durmamızı bize emrediyor, tavsiye ediyor idi Hadid suresinde. Hadis-i şerifte ise yine Peygamber Efendimiz bizlerin doğru olmamızı söylüyor. Doğruluğun bizi cennete götüreceğini ve Allah katında da doğrulardan yazılacağımızı bize bildiriyor ve ardından da eğer yalana başvurursak, doğruluktan ayrılırsak bu sefer de bu yalanın bizi cehenneme götüreceğini ve Allah katında da yalancılardan yazılacağımızı Peygamber Efendimiz bizlere bildiriyor. Bir başka hadis-i şerifte de zaten sahabe sorduğu zaman büyük günahlardan 3-4 tanesi sayılıyor. Nefsine uyup insan, Müslüman bunları işleyebilir. Lakin son soru, dördüncü soruda ey Allah'ın Resulü, Müslüman iman ettim diyen kişi yalan söyler mi deyince eline de işaret ederek asla Müslüman yalan söyleyemez diyerekten bizlerin yalandan uzak durmamız gerektiğini söylüyor. Ki zaten fıkıh kitaplarında da yalanın nerelerde söylenebileceği söyleniyor. Bunlardan bir tanesi savaşta düşmanı yanıltmak amacıyla onun eline geçersen veyahut da ne bileyim istihbarat olarak yalan söyleyebiliyorsun yanıltmak için. Burada yalan söyleyebilirsin diyor. Ve bir de kavga etmiş, ayrılma noktasına varmış karı kocanın arasını bulabilmek için onlara ufak tefek yalanlar söyleyebilirsiniz diyor. Barıştırmak amacıyla. Onun haricinde yani hiçbir yerde ve hiçbir noktada yani Allahu Teala ve Peygamber Efendimiz yalana müsaade etmemiş. Pekala biz Müslümanlar olarak bugün doğru insanlar mıyız? Hep doğru mu söylüyoruz? Maalesef bugün ümmeti Muhammed olarak, ahir zaman ümmeti olarak alayımız. Yalancıyız ya, yalancı, yalancı. Kezzabız hepimiz. Tükezzibanız. Rahman suresinde Cenab-ı Hakk'ın belirttiği üzere. Febi eyyi âlâi rabbikümâ tükezziban buyuruyor Allah. Niye? En başta biz bir kere Müslümanlar olarak layıkıyla eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh demiş olduğumuz kelime-i şehadetin bile hakkını vermiyoruz maalesef. Her konuda Allah'a şirk koşuyoruz toplum olarak. Anlattık. Evvelki vaazların hepsinde sıra sıra aklımıza geldikçe, yeri geldikçe hangi konularda neyle şirk koştuğumuzu üç aşağı beş yukarı anlattık. Yani biz Müslümanlar olarak dinimizden bir haber olduğumuz için Allah'ın emrettiklerinden ve Cenab-ı Hakk'ın yasak etmiş olduğu bir takım işlerden maalesef bir haber olduğumuz için, haberimiz olmadığı için her konuda Cenab-ı Hakk'a maalesef şirk koşuyoruz, ortak koşuyoruz.
En başta biz Müslümanlar olarak yani Allah'a iman ettik derken imanımızda bir kere doğru değiliz. Ne zaman ki bizler Müslümanlar olarak imanımızda doğru olmaya başlarsak işte o zaman Cenab-ı Hak bize rahmetini de, bereketini de, yardımını da o vakit bizlere nasip eyler. Yoksa Cenab-ı Hak bizlere daha beter belaları vereceğini Kur'an-ı Kerim'de bizlere bildiriyor. Aklımızı başımıza almazsak daha beter bela ve musibetlerle Cenab-ı Hak bizleri imtihan edeceğini, hatta gerekirse helak edeceğini de Cenab-ı Hak bizlere bildiriyor. Ben diyor bir topluluğa diyor nimet veririm diyor. Eğer o topluluk o verilen nimeti, ki o nimet ne? İslam nimeti. Müslüman olmak en büyük nimet. Hem dünyanı hem ahiretini kurtarıyorsun. Veririm ben bir topluluğa nimeti diyor. Eğer o nimetin kadrini kıymetini bilirlerse ben o topluluğu, o milleti, o ümmeti yükseltirim, yüceltirim. Her daim benim nusretim ve yardımım onlarla beraber olur diyor. Yok. Aksi olursa onlar o nimeti inkar ederlerse, ki biz ümmeti Muhammed olarak maalesef Cenab-ı Hakk'ın bizlere vermiş olduğu İslam nimetini maalesef layıkıyla yerine getirmiyoruz. İmanımızın gereğini yapmıyoruz. Allah'ın dediklerini yapmıyoruz. Nefis ne derse, şeytan ne derse, o ne derse, bu ne derse onun dediğini yapıyoruz. Allah'ın dediğine kulak ardı ediyoruz. Eğer ki diyor böyle yaparsanız da diyor, ben diyor sizden o nimeti alırım, başka bir topluluğa, başka bir millete veririm. Bak bugün görüyoruz değil mi? Avrupa'da akın akın insanlar İslam'a koşuyor. Akın akın şöyle baktığın zaman haberlerde de, sosyal medyada da baktığın zaman habire o Hristiyan dediğimiz veyahut da ateist olan o Batılılar ne yapıyor? Kelime-i şehadet getiriyor, akın akın İslam'a giriyor. Ve harbi harbi bizden de daha güzel İslam'ı yaşıyor adamlar ya. Bizden daha güzel bir şekilde İslam'a sarılıyor, Kur'an'a sarılıyor. Biz kaldırmışız ümmeti Muhammed olarak, ahir zaman ümmeti olarak Kur'an'ı rafa koymuşuz, orada duruyor. Bir türlü indiremiyoruz. Cenab-ı Hak Kur'an'ı bize rafa koyun diye göndermedi da. Hayatınıza yaşayın diye, tatbik edin diye gönderdi. Eğer biz bunu hayatımıza tatbik etmezsek Cenab-ı Hak o Kur'an'ı hayatına tatbik edecek başka bir topluluğa, başka bir millete bu İslam nimetini vereceğini de zaten bize bildiriyor ayet-i kerimede. O yüzden tez vakitte millet olarak, ümmet olarak aklımızı başımıza alıp Kur'an'a, İslam'a dönmemiz gerekiyor. Dönmezsek Allah daha beter belamızı verecek. Cenab-ı Hak cemi cümlemizi ümmet-i Muhammed olarak cemi cümlemize uyanmayı nasip eylesin inşallah. Namaz çıkışında sizlerden Mamak'taki ve bir iki tane il ilçe var. Onlardaki camilerin yapımı ve tadilatları için yardım toplanacaktır. Cenab-ı Hak şimdiden yapmış ve yapacak olduğunuz yardımlarınızı kabul eylesin inşallah. Ve selamun alel mursalin ve selametun alel müminin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Diyecek, etrafına bakıyor.